Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde zaman rölelerine giriş yapacağız. Zaman rölelerini bizim metre makinemizde kullanmamız gerekiyor. Ekranda gördüğünüz G M T'nin kendi örnek uygulamaları içinde en altta zaman rölelerinin kullanımı. Bunu indirip direkt kullanabiliriz. Burada dört adet çekmede gecikmeli, bırakmada gecikmeli, pulse ve P W M olmak üzere dört tane zaman rölesi var. Bunların çalışmasını görelim. Şu an çevrim dışı simülasyonu aldık. Tone timer verilen süre kadar çalışıyor. Tabii ki burada önemli nokta start sinyalini aldığı gibi. Şurada start sinyalini verdik. Şu an sayaç sayıyor. üç saniye olduktan sonra şuradaki timer değişkenini, yani çıkış kontağını burada normalde açını kapatıyor ve motor ileri veriyor. Burada değişkenlere atacağımız veri tipleri nasıl olacak? Timer isimli değişken, operand tarafını açarsak gördüğünüz gibi bit olmak üzere bir çıkış kontağı, dijital output gibi olabilir. İçsel bir output olabilir. Onun dışında süre kısmına sabit bir sayı atıyoruz. Bir desimal sayı üç. Bu direkt saniye olarak bunu düşünüyoruz. Zaman katsayı değerimiz. Burada sayaç tarafına word alan oluşturuyoruz. Şu tarafta bakarsanız sayaç isimli değişken ve integer olmak üzere, yani tam sayı. Alt tarafta birim tarafı saniye. Tabii ki bunu buradan değiştirebilirsiniz. Şurada saniye değil de milisaniye, dakika, saat, gün gibi düzenleyebilirsiniz. Saniye olarak kalsın ve burada da kalıcı var. Bu kalıcı da daha önce de bahsettiğimiz gibi P L C'nin enerjisinin gidip gitmemesiyle ilgili. Bu şekilde burada bir integer değer, şurada sabit bir sayı, burada dijital bir output kontağı, şurada ka-, zaman katsayımız olmak üzere bunu görüyoruz. Burada tabii ayrı bir nokta da şu: F bir start verdiniz, sıfıra çektiğiniz anda sayma işlemi duruyor. Burada sürekli bir tetik gelmesi gerekiyor. Bir anahtar gibi düşünebiliriz. Buton gibi olmaması gerekiyor. Ve start'ı verdik, saymaya devam ediyor ve üç olduğu an çalıştırıyor. Ve sonrasında sinyal gitmediği müddetçe sürekli aktif. Gittiği zaman direkt sıfırlanıyor. Tone timer bu şekilde. Tone timer da start iki sinyali motor, beraber motor direkt aktif. Sinyal gittikten sonra şuradaki değer kadar daha çalışıp ondan sonra kapatıyor. Şuradaki off'tur yani. T off, diğeri T on. Bunu da görelim. Setledik. Şu an sürekli aktif. Bir sayma gerçekleşmiyor. Sürekli aktif. beş dakika, on dakika, bir gün, iki gün sürekli aktif. Bunu reset ettiğimiz anda kapatmada zamanlayıcı bu. Yani burada beş bin kadar milisaniye olduğu için bunu örneğin şurada milisaniye değil saniye yaparız. Şuradaki değeri de beş girersek beş saniye saysın, ondan sonra kapatsın. Bunu setledik. Şu an çalıştı. Reset'e bastığımız anda beş saniyeyi sayıyor. beş saniye sonra devreden çıkması gerekiyor.
Gördüğünüz gibi T O F da bu şekilde. Ve pulse tarafı, pulse'da ise sürekli bir tetik vermenize gerek yok. Pulse adı üstünde bizim lojik taraftaki gibi hemen hemen düşünebiliriz. Bir kenar tetiklemesi aldığı zaman süresi kadar çalışıyor. Gördüğünüz gibi sayma işlemi gerçekleşiyor. beş saniye dolduktan sonra tabii bunu resetlememiz gerekiyor. Sürekli tetik alıyor. Bir kenar darbesi aldı ve kapattı. Kenar darbesini verdi. Kapatsak bile sürekli olarak sayıyor ve beş saniye dolunca devreden çıkıyor. Ve son olarak da P W M. Bu da bizim istediğimiz aralıkta on ve off süreleri var. On süresi çalışma süremiz. Bu da kapalı olma süresi. ikiye bir olacak şekilde lambamız şuradaki dijital output tarafından aktif ediliyor, deaktif ediliyor. Yani açılıyor, kapatılıyor. Şuradan set verdik. Reset verdiğimizde gördüğünüz gibi kalıyor. Sürekli set vermeniz gerekiyor. Şu an iki saniye çalıştı. Şu an bir saniye durdu. Çalıştı, durdu. P W M de zaten bu mantaliteyle çalışır. Bu şekilde timerları incelemiş olalım. dört tipi var. Bunlardan birkaç tanesini metre makine programlamamızda kullanacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.